Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu oyundan çıkamazsın oynayacağız. Çok inandım amına koyayım. Çok inandım. Çok inandım amına koyayım. E izleyin. E yok oyun. Ha? Bundan nasıl çıkabilirim? Dur dur çıkacağım ben, iyi izle. Olmuyor. E bir dakika. Bekleyin bak Gökalp sildim. Bak şimdi internet gitti. Bedava çıkış bileti arkadaşlar. Ay. Bedava çıkış bileti valla. Bedava çıkış bileti işte. Neyse şu interneti geri alayım. Dur ayarlara girelim. Yapmaya çalışayım. Ayarlarım neredeydi lan benim? Wi-Fi A internet diyor. Hemen şöyle. Nerede bu kalpim benim? Uçak modu değil abicim. Wi-Fi. E bağlı. Kuş oldum uçtum göklerde. Hani çıkamıyorduk amına koyayım? Hani çıkamıyorduk la? Hani çıkamıyorduk? Kapak. Arkadaşlar gerçekten oyundan ama oyunu bir deneyelim ki önce girelim bir daha. Yani oyun bok gibi olduğunu biliyorum zaten. Kuş oldum uçtum göklerde, bu nasıl ya? Şimdi ilk önce oyunumu, oyunumuzu biraz keşfedelim abicim. Ondan sonra çıkarız. Ondan sonra oyundan çıkarız. Oyunu test edelim bir. Güzelmiş. Aa ben bu yaparım ki. Ne diyor? Kazanmak için kuleye tırman. Kuş oldum uçtum. Kuş oldum. Ha o zaman şimdi şunu şifre bırakıp böyle hobaleydi yapmamız lazım. Bak iyi izleyin. Pro abiniz sizin için neler yapacak. Şimdi ayı ayarladık. Bakın şimdi sizin pro abiniz sizin için neler yapıyor. Hobaley. Yapamıyor desem daha da mantıklı olurdu ananı. Kuş oldum uçtum.
Yapamıyorum ya. Kuş oldum uçtum göklerden yapamadım. Der. Dermiş. Oğlum gerçekten zormuş oyun ha. Oğlum parkur parkur oyunu sanki, bu oyundan çıkamazsın am. Nagu kuş oldum uçtum. Herkes bakın şuradan yapmaya çalışıyor. Herkes geliyor bakın. Ta o tepeden yapmaya çalışıyor ama aslında böyle yapacaksınız. Kuş oldum uçtum göklerde. Öyle yapacağız. Kuş oldum. Bekle, kuş olacağım birazdan. Kuş oldum. Ben o hobi yapacağım. Allah. Yanlışlıkla öldüm hocam. Bir daha yapalım. Kafam tavana değdi. Şifre omuzu açayım. Şifre açayım ben şifre. Şifrekle oynuyorum normalde. Kuş oldum. Festivalin zor git. Şey var oğlum. Ananı. Ya bari orada başlatsaydım ya. Orospu. Of, oyun çok kolaymış. Oğlum birinci içerisine gidiyor mu ki? E gitmiyor, bir şey yok. Devam edelim oyunumuza. Burada bu bir tane park var. Burada ördeklerden oluşan bir ev var. Burada bir tuvalet man face var. Bu oyundan çıkamasın diyor. Çıkarım ki ben bu oyundan. Kuş oldum uçtum. Yani yaptım az önce yani siz de biliyorsunuz. <coughs> Bu arada bu akşam size söyleyeyim, bu akşam em, Skibidi Toilet Tower Defense'e Titan Clockman'im giriş alıyorum. Akşam bugün annem maaşını alacak. Akşam gelecek. Onun için sabırsızlanıyorum Titan Clockman'i almak için. Şimdi abinizin parkurluğunuzu izleyin. Şöyle hop. Olmuyor. Uzat. Uy. Buraya sadece koltuklar binebilirim. Bineceğim lan. Olmazsa.
On my friends. Um, on my friends. Anne gitti oraya öyle. On my friends. Kim atıyor bu topları? Neyse. Aa bak bir kere benim babam buna binmişti, çok kork. iki yüz yetmiş kilometre hızla falan gidiyormuşuz. Ne oluyor? Kuş oldum, uçtum. Bismillahirrahmanirrahim. Ben buraya nasıl geldim ama? Lan şuradan kaydım gittim. Şuradan çarptım. Buranın içine girdim. Buradan böyle kaydım buraya geldim. Çok saçmaydı. Kuş oldum uçtum. Hı. Bu oyundan çıkamazsın ya, çıkarım. Hemen çıkalım hemen bedavaya arkadaşlar. Yoksa ben bu oyuna delireceğim artık. Çıkalım hemen. On my friends. Şimdi kablosuz hemen. Şimdi ilk önce şunu bir aktif, aktif edelim. Ayarlarımıza gelelim. Tamamdır. Hemen oldu Gökalp. Arkadaşlar gerçekten iyiydi bu oyun. Ama ayrıldım işte yani. Bu kadar kolaydı. Neyse arkadaşlar, size görüşmek dileğiyle, bay bay. Hadi öptüm sizi. Lan.